Hepimiz tarihi bir e, fırsatı değerlendireceğimiz tarihi binamızın açılışında bir araya geldik.
İl Başkanlığı binamızın Vatan Partisi'nin elli üç yıldır kesintisiz olarak ürettiği en isabetli çözümleri iktidar olma yolunda toplumumuza dalga dalga yayma merkezi olmasını istiyoruz.
Oluyor. Türkiye'de üreticisiyle, sanayicisiyle, esnafıyla Türkiye devrime yürüyor. Bu devrime öncülük eden Vatan Partisi var. Vatan Partisi bugün Türkiye'nin bütün üreten milli kesimlerini bir araya getiriyor ve Türkiye'deki devrimin öncü kuvvetini oluşturuyor.
Giriş kapımızın şifresi yükselen Asya çağı. Yurtta barış, dünyada barış. Komşularla işbirliği, üretim devrimi, bilimsel sosyalizm, üreticilerin milli hükümeti, milli direnme ekonomisi, Kıbrıs, Doğu Akdeniz, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Altı Ok'tur.
Milletimizi kucaklayacağımız, sorunu olanın sorununu burada çözüme kavuşturacağı ve kapımızın tüm Türk milletine açık olacağı bir süreçte Vatan Partisi İl Başkanlığımızı açıyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun tekrardan.